Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 4 Mayıs 2024 saatlerimiz 16.00. Bir cumartesi günü daha bitirmiş bulunuyoruz. Peki bugün nasıl bitirdik? İşin açıkçası cumartesi günleri kapalı çarşı saat 10.30'da bir kere açıyor ve fiyatlamalar şöyle bir kendini toparlıyor ve daha sonrasında zaten kapalı olmuş oluyor. Yani cumartesi günler genel itibariyle piyasa kapalı diyebiliriz aslında. Özellikle bugünlerde yani cumartesi günleri tatil günü olduğu için piyasada bir hareketlilik görmeyiz. Yüklü miktardaki alış satış yapılması da zaten cumartesi günleri yapılmamasını öneririm. Çünkü makasın açık olduğu günlerden bir tanesi oluyor. Yani alış mı satış mı yapmak ikisinin de işin açıkçası kararını veremeyiz. Çünkü pazartesi günü piyasa nasıl açacağız, nasıl açacak tam olarak bilemeyiz. İşte yüksek açmış olsa bakıldığı zaman alan insan mutlu olur. Veyahut da düşük açmış olsa bu sefer satan insan mutlu olur. Onu bilemeyiz. Eğer ki işiniz varsa, artık vade süreniz bittiyse ne yapacaksınız? Bozum veyahut da alım işleminizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Cumartesi gününe bakış açınız böyle olması lazım. Peki bu cumartesi günü nasıldı? Kapalı çarşı bölgesi olsun, Kuyumcu kent bölgesi olsun. Genelde insanlar altına talebi vardı. Kesme altına, çıkma gram dediğimiz altına talebi vardı. Takipçilerden, yani aile üyelerinden gelenler fazlaydı. Sağ olun, artık özellikle geliyorsunuz. Çıkıp çıkıp geliyor insanlar. Mutlu oluyorum. Kimisi iş yapmak için. Cumartesi günleri bir de boş olduğum günlerden biri oluyor. Hani fazla yoğun olmuyor. Çay içip sohbet etme şansımız oluyor. Özellikle işte ilerisi için nerelerden ne olabilir planlama yapma şansımız oluyor. Özellikle Trakya bölgesinde arsa konusunda alakalı sohbet ettiğimiz insanlar oldu. Süleyman abi olsun sağ olsun, Mehmet abiyle sağ olsun. Hani ardı ardına geldi ikisiyle de. Bayağı bir sohbet ettik. Yani işin açıkçası imkan bulduğunuzda geldiğiniz zaman sohbet etme şansım hele ki cumartesi günleri olabiliyor diyebilirim. Gelelim piyasalara. Piyasalar beklentimizin dışında aslında bu hafta 32.510 civarından fiyatlandığını gördük. 33.500'lere kadar gidebileceğini düşünüyorduk. Fakat olmadı. Bu hafta o beklenti içerisinde olacağız. Özellikle genel ekonomistlerdeki beklenti benim düşündüğüm, gördüğüm, daha doğrusu vaktim olduğunca birazcık dinlemeye, birazcık okumaya çalışıyorum. 2 aylık sürecin böyle geçeceğiyle alakalı söylemlerde bulunuyorlar. Bana kalırsa turizm sektörüyle alakalı çok çok fazla bir canlı dönemin olmayacağı ve o nedenden dolayı da dolar TL, yani doları tutmakta, euroyu tutmakta zorlanılacak bir döneme geçildiğinin düşüncesi içerisindeyim. Gelen bir para olmuş olsa dahi ben bu düşüncedeyim. Dün gelen önemli bir açıklama vardı. B'den B artıya çıktı, pozitif bir görünüme geldi özellikle durumumuz. Bu da aslında borsanın şu ana kadar ki fiyatlamasını bize gösterdi. Ve pazartesi itibariyle de açılışın pozitif olacağının bize habercisi oldu. Fakat daha sonrasında bana kalırsa borsada bir düzeltme olacağı beklentisi içerisinde olabiliriz. Ki artık bundan sonraki solukta 11.400'e gideceğimiz yol için bir düzeltme olacaktır. Bu diyebiliriz borsa için. Borsa tarafı geldiğinde detaylı konuşacağız.
Dolar TL beklentimiz önümüzdeki hafta itibariyle tekrardan 33.500'lere gelebileceği, Euro TL'de 35'in üzerine çıkarak tekrardan 35.600 civarından fiyatlanabileceği, Sterlin TL'de 41.200'lere giden yolda olduğumuzu söylemekte fayda var. Ons altın 2302 dünkü veriden sonra tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, ortalama haftalık gelirler gibi verilerin özellikle düşüyor olması, bu da ons altın 2320'lere kadar gelmesine sebep olmuştu. Fakat daha sonrasında bir düzeltmeyle 2302'lere kadar geldiğini gördük. Ons altındaki genel beklenti zaten işin açıkçası sene sonuna kadarki süreçte 2750 ve sene ortası yani faiz indirimlerine kadarki süreçte 2200 lira gelebileceği olasılığıydı. Zaten ekstra bir fiyatlanan göstermelik jeopolitik bir kriz, göstermelik bir savaş ortamı neticesinde 2400'lere gelmiş, 2430'lara gelmiş bir ons altın görmüştük. Zaten ben ons altınla alakalı özellikle açıklamalarımın gevşenin olabileceği önünde yapmıştık. Fakat dolar TL'den bu tabii ki bu yatay devam edişi beklemiyorduk. Yani en azından bir miktar yükselişin devam edebileceğini düşünüyorduk. Bir ay sonrasında bunların olabileceğini düşünüyorduk. Yani seçimden sonra en azından bir ay içerisinde, bir ay sonra bir dolar TL'deki yükselişin tekrar gelebileceğini düşünüyorduk. Şu an için onu yaşamadık. Göreceğiz bakalım ne kadar erteleyebilecekler, ne kadar ertelenebilecek. Biz dolar TL'nin artmasını değil doğru fiyatlamasını her daim isteriz. Her ürün gibi işin açıkçası. Çünkü enflasyon dolar arttığı için enflasyon oluyor diyorlar. Bakalım dolar şu an artmıyor ama marketteki durumun ortada, nasıl fiyatlamaların olduğu ortada. Onu da göreceğiz ayrı bir şekilde. Enflasyon verisi açıklanıyor TÜİK tarafından, düşüyor gözüküyor. Markete gittiğimiz zaman neresinde düşüyor onu anlamış değiliz tam olarak. İşte özellikle bu enflasyon verisine karşı gelen bu enflasyon özellikle verilerine karşı bir fiyat artışı yapacak. Emeklilere bir işte zam daha gelecek gibi düşünülüyor. Ama ne derece gelecek, ne gelecek tabii ki tartışılır. Bilemeyeceğiz bakalım. Siyasete girmek istemiyorum. Ama girmeden de işin açıkçası ekonomi konuşmak mümkün olmuyor. Burada ons altındaki beklentilerimiz belli. Kademeli bir şekilde tekrardan 2300'leri 2350'leri görebileceğimiz. Burada tabii ki geride özellikle bizi bekleyen 2286, 2220'ler var. Pek geleceğini zannetmiyorum ons altında ama tabii ki olasılıklar içerisinde diyebiliriz. Gram altına baktığımız zaman 2442'den fiyatlandığını şu an için söyleyebiliriz. Dolar TL'nin yatay seyrini, gram altının en azından 2440'larda kendini koruduğunu, ons altındaki bir düşüşünde 2440'lara bizi gösterdiğini söyleyebiliriz. Geçti bu hafta içerisinde hafta başından beri 2395 civarında fiyatlanan bir gram altın TL vardı. Şu an 2440 seviyesinde ilerliyor en azından. Önümüzdeki hafta 2550'leri en azından zorlayacak bir gram altın TL görebileceğimizi düşünüyorum. Kademeli bir şekilde seyredeceğiz, göreceğiz bakalım orada neler yaşayacağımızı. Çeyrek altın 3937, 3995. Aradaki makasın artık ufak ufak daraldığını görebiliyoruz. Özellikle piyasaların kapalı olduğu dönemlerde ziynet alışverişinin artık yapılabilecek fiyatlarda olabildiğini iletiyorum sizlere. Yarım altın 7900, 7994, tam altın 15.734, 15.920, atarya 16.150, 16.350 şeklinde fiyatlanıyor. Önümüzdeki hafta Perşembe günü önemli olabilecek bir veri, özellikle işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi gelecek. Amerika tarafından saat Perşembe günü saat 15.30'da.
Bu veri önemli olduğunu özellikle söyleyebiliriz. Çünkü FED Başkanı Powell son yaptığı konuşmada istihdamın özellikle altını çizerek istihdamla alakalı düşüşleri beklediklerini iletmişlerdi. İstihdamda bu düşüş devam ettiği sürece özellikle FED faiz indirimlerinin yakınlaştığı bir döneme gireceğimizi bize göstermekte. Gelelim bu faiz artışı, pozitif faiz artışı yani B'den B artıya çekilmesiyle alakalı borsaya yansıması. Şu an için piyasalar kapandıktan sonra olmuştu. Kapalı abi. Piyasalar kapandıktan sonra olmuştu zaten. 10.276'ya gelmiş bir borsa vardı. Muhtemelen 10.320'leri zorlayabilecek bir borsa göreceğiz pazartesiden itibaren. Yine pozitif devam eden, kısa vadeciler için yine kar satışı verebilecek derecede olan bir borsa göreceğimizi düşünüyorum. Tabii bu kısa vadeciler için, orta ve uzun vadeciler zaten elinde tutuyor fakat ekleme gerçekleştirmiyor. Endeks bazlı eklemeler özellikle 9750-9800 bandına tekrar düştüğümüz zaman gerçekleşebilir. O da zaten enerji sektörü, perakende sektörü gibi kıymetli sektörlerin şirketlerinden, BIST 100 içerisindeki bulunan şirketlerden ekleyerek yola devam edeceğiz. Burada da takip ettiğimiz şirketler var. Smart Güneş, Migros, Sasa, Yeo Teknoloji, Say Yenilenebilir, Astor Enerji, Şok Marketler, Kontrolmatik, BİM, bankacılık sektöründe de bir hareketlilik var. Akbank, Garanti Bankası sadece takibimde. Fakat ekleme gerçekleştirmiyorum. Gübretaş son temettü kararı aldı o da. Güzel bir artış oldu. Onun dışında tabii beklentinin altında yine Gübretaş. Ülker Gıda, SDT Uzay, Alfa Solar, Türk Traktör, Caniki Termik fena değil arkadaşlar. Fazlaca bulundurmuyorum ama elimde bulunduruyorum. Mia Teknoloji, onun dışında söyleyebileceğimiz Otokar, Koç gruplarının içerisindeki kıymetlerden. Hektaş bir tık kendini toparladı ama 20'lerin üstüne atması lazım toparladı tam olarak diyebilmemiz için. Agrotek bana kalırsa toparlanacaktır 31.98. En azından 42 lira zorlayacak dereceye gelecektir diye düşünüyorum. Reeder fazla düştü. Fazlaca düştü 42 lira civarlarından 65'lerin üstüne atacaktır diye düşünüyorum. Pegasus güzel bir fiyatlanma oldu. 1040'lara kadar geldi. Orada bir bölünme olacak. O da kıymetli şirketler arasında diyebiliriz. Türk Hava Yolları'nın Pegasus mu? Pegasus küçük bir miktar var. Daha çok Türk Hava Yolcuyum ben. CV Enerji 306 400'lerin üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Türk Hava Yolları 325 TL fiyatından devam ediyor. Sigorta şirketleri olarak Türkiye Sigorta tercih ediyorum. Mantıklı olabileceklerin arasında. Parakendecilerin içerisinde yabancı yatırımcının en çok tercih ettiği Coca-Cola yine alım yapılabilir derecede olduğunu söyleyebiliriz. Ford Otomotiv fena gitmiyor. Petkim yani 20 lira rakamlarda endeksin en aşağı fiyatlanmış şirketler arasında. Şişecam 51'lere geldi ama o da yine en düşük fiyatlananlar arasında diyebiliriz. Europower Enerji 156 aldığını geri verdi. Verdiğini geri aldı diyebiliriz. Ereğli Demir Çelik istenilen seviyede gitmiyor. Pek de gidecek gibi durmuyor. Alork Holding, holdingler arasında Koç, Sabancı, Alorko'yu tercih ediyorum. Tüpraş 201'lere kadar geldiğini Tüpraş'ın söyleyebiliriz. Kıymetli şirketler arasında Arçelik, Tapkı'da yine sayabileceğimiz şirketler arasında Zorlu Enerji istenileni vermiyor. Tofaş da yine endeks altı şirketler arasında sayabileceğimiz şirketlerden diyebiliriz. Borsaya da bakış açımız belli. Kademeli bir şekilde 11.400'ü yakın zamanda göreceğimizi düşünüyorum. Bu da dolar bazlı da özellikle beklediğimiz bir zirveyi gördükten sonra daha da üst seviyeleri zorlayabileceğimizi söyleyebiliriz. Takip ediyor olacağız. Borsada sepetlerimizi koruyacağız.
Kripto tarafında beklediğimiz seviyelere tekrardan geldik. 52.000 dolarları göreceğimizi düşünüyorduk fakat görmedik. 57.500'lere kadar geldi. Şu an 64.000 dolarlarda gezen bir Bitcoin var. 75.000 dolarlardan sonra altcoin'lere yansıyan bir rally görebiliriz. Burada tabii ki sepetlerimizi koruyup düştükleri noktalardan özellikle kriptolardan, küçük kriptolardan ekleme yaparak devam ediyoruz. Dogecoin yakın zamanda bir atak beklentisi içerisinde olduğum coinler arasında. Ripple'dan bir atak beklemiyorum yakın zamanda. Ada'dan bir atak bekliyorum. Polkadot tarafından bir atak bekliyorum. Genel beklentilerim onlarda olabilir. Onun dışında yine beklentilerimiz içerisinde kriptolarda belli bir vademiz var. 2024 Nisan, 2025 Ocak'a kadar da sahip çıkmamız gerektiği bir dönemde olduğumuzu söyleyeyim. Özellikle bunları iletmeye çalışayım. Kripto tarafında sepetlerimizi korumamız gerektiği dönemde olduğumuzu söyleyelim. Bunun yanı sıra arkadaşlar özellikle gümüşle alakalı, gümüşle ilgili sorular geliyor. Gümüş ne zaman yükselecek, ne zaman istediğimiz seviyelere gelecek? Altınla gümüş aslında birbirine kardeşler arkadaşlar, biliyorsunuz. Burada ons bazında altın onsunda bir 2430'lardan 2300'lere geri çekilme oldu. Özellikle gümüşte fazlaca bir geri çekilme beklemiyordum fakat beklediğimin üstünde oldu. 26.58'lere kadar, 30'lardan 26.58'lere kadar geri çekilmiş olan bir ons gümüş var. 4'te 1 oranında sepetimde gümüş tutuyorum. Yani 4 birim altın alıyorsam 1 birim gümüş alıyorum. Şu an sepetimde de o oranda. Gümüşün TL'sine baktığımız zaman 28.178, 28.180 civarlarında seyrediyor. Bence gümüş için bu fiyatlar uygun, ucuz diyebileceğimiz, yatırım tavsiyesi olmamakla ilgili diyebileceğimiz fiyatlardır. Burada TL bazında 50 TL fiyatını, ons bazında da aslında 35-40'lı fiyatları beklenti içerisindeyiz gümüşün onsu için ilerleyen dönemlerde. Burada 14 ve 22 ayar için de sorular alıyoruz. Neden fiyat farkı var? Arkadaşlar ayarlar düştükçe fiyat farkları yükselir. 18 ayarda fiyat farkı daha yüksek. 14 ayarda bir tık daha, 18 ayarda bir tık daha, 22 ayarda artık iyice daralır arasındaki makas. 24 ayarda daha da dardır ve has altında en az darlık vardır. Yani işçiliksiz olan dediğimiz altın has altındır aslında. 4-9 dediğimiz altınlar işçiliksizdir. Türkiye'de az bulunur. Daha çok yurt dışına satışı gerçekleştirilen varlıklardır. Bunu özellikle belirtmem gerekiyor altın tarafında. Altın çünkü işin açıkçası ucu açık bir konu. Yani çok ayar çeşitleri var. Ne kadar işçilik yazılabildiğini bilemiyor. Burada özellikle işçiliksiz bilezik dediğimiz etrafta gezen bir cümle var. İşçiliksiz bilezik yok. Özellikle bunu söylemek gerekiyor. Alış satış arasındaki makas ne kadar fazlaysa işçilik o kadar fazla oluyor. İşte indirim, kampanya, ıvır zıvır var dediğinizde size arkadaşlar işçilikten kampanya veyahut da indirim var derler. Onun dışında bir şey yansıtmış olmazlar. Bu hafta çok çok bir veri akışı olduğumuz bir hafta değil. Bekliyor olacağız. Genel itibariyle özellikle yani sepetimize, varlıklarımıza sahip çıkma döneminde olduğumuzu unutmayalım. Ben de elimden geldiğince size her daim destek olmaya çalışacağım. Yolu düşenleri beklerim. Memnuniyetle ağırlamaktan, sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Yarın da inşallah muhtemelen kripto, cazip kriptolar videom olacak. Onu ileteceğim size. Önümüzdeki haftada cazip fonlar videom olacak. Görüşmek üzere. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yarın inşallah görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.